Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor. Voleybol izleyenlerin sıkça blok koymak veya blok yapmak şeklinde duyduğu blok nedir, nasıl oynanır? Hazır mısın sporcu? İzlediğimiz spor dalının kurallarını detaylıca bilmek seyir zevkimizi arttıracaktır. Voleybolun seyir zevkini yükselten şık hareketlerinden biri de blok yapmaktır. Tebrikler sporcu. Blok, karşı takımın hücumunu durdurmak amacıyla smaca karşılık yapılan bir savunma hareketidir. Voleybolda sadece ön hat oyuncularının bloğu tamamlamasına izin verilir. Bloğa başlangıç pozisyonunda bekleyen sporcunun ayakları omuz genişliğinde açık, omuzları fileye paralel, vücudu fileden kırk santim kadar uzak ve kollarının dirsekten bükülü olması da blok kurallarındandır. Sporcu? Hmm, mesafen doğru mu? Evet, blok için hazırlanan blokçunun parmakları açık ve vücuduna yakın, gözleri hücum oyuncusu ve toptadır. Durarak sıçrama tamamen dizlerden yapılır. Kollar gergin, parmaklar açık ve baş parmaklar birbirine yakındır. Kollar yukarıya uzanır ve sonra aynı noktaya düşülür. Aferin sporcu. İşte aynen böyle. Eğer blok birbirine yakın iki ya da üç oyuncu tarafından yapılırsa buna kolektif blok denilir. Kolektif blok, bloğa yakın iki ya da üç oyuncudan birinin topa değmesiyle tamamlanır. Blokçunun rakibinin hücum vuruşundan önce ya da rakibiyle aynı anda oyun boşluğundaki topa değmesi hatalı blok olarak değerlendirilir. Bir geri hat oyuncusunun bloğu tamamlaması ya da tamamlanmış bir bloğa katılması bloğun geçersiz sayılmasına neden olur. Aynı şekilde rakibin servisini bloklamak da blok yapma hatası olarak kabul edilir. Ayrıca top bloktan saha dışına gönderilirse, libero oyuncusu ferdi ya da kolektif blok teşebbüsünde bulunursa blok hatalı yapılmış sayılır. Teşekkürler sporcu. Seni biraz yorduk ama voleybolda blok yapma kuralını kusursuz bir biçimde anlattık. Tebrik ederim. Görüşmek üzere.